Hocam, terapi bitti.
İyi.
Şimdi nasıl yardımcı olabilirim hocam?
Görünmez olarak. Acilde dur ama sadece dur, anladın mı? Hastalara dokunmak, onlara yaklaşmak, hatta konuşmak. Ve gözlerini devirmek yok. Sadece izleyeceksin. Yarın da seni başka bir gruba vereceğim.
Zeynep?
Pollyanna? Ya, yani Senem Hanım sizsiniz.
Zeynep'ciğim bana sen de lütfen. Çünkü biz eşitiz. Nasılsın Zeynep?
İyiyim. Gayet iyiyim.
Bu konuşan dışarıdaki Zeynep. Peki içerideki Zeynep nasıl? Hadi bana onu anlat.
Ela! Ela! Sakla beni. Saklanmam lazım. Senem beni arıyor.
Senem?
Pollyanna. Meğer Senem Hanım oymuş.
Aa o.
Iy, bana psikologluk taslıyor. İçimdeki Zeynep'i falan çıkarmaya çalıştı. Garip garip konuşuyor. Ondan kurtulmam lazım. Bana bir iş icat etmeniz lazım. Herhangi bir şey için bana ihtiyacın yok mu? Hadi ne istersen yaparım.
Zeynep, şu anda hastam bile yok.
Ya Allah geliyor.
Merdivenlerden iniyorum. İhmal işte. Trabzanları tutmamışım. Yerde de bir meyve kabuğu. Paldır küldür düştüm ben de.
Zeynep?
<laughs>
Demek buradaydın. Her yerde seni aradım.
Hasan'ın babasını ziyarete gelmiştim.
Güzel. Hastalar her şeyden önce gelir.
Nasıl?
Ben beklerim.
Bekler misin?
Evet. Ziyareti bitirmeni beklerim. Sonra konuşuruz.
Tamam.
Hı hı.
Neyse. Ben sonra yine gelirim. Şimdilik hoşça kalın.
Hı hı.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol güzel kızım.
Tamam, ziyaret bitti.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hadi uzan.
Efendim?
Uzan uzan.
Peki.
Evet. Doktor olmayı sevdiğin için geri geldin, öyle değil mi? İnsanları iyileştirmek istediğin için.
Hı hı.
Hadi bana biraz Ömer'den bahset.
Ne?
Evet. Olanları anlatmak atlatmana yardımcı olur. Elinden geldiğince...
Tamam. Bu kadar yeter.
Zeynep, gerçekten paylaşmak yardımcı olur.
Hayır. Hayır, seninle paylaşmak istemiyorum. Seninle konuşmaktansa kaka temizlerim daha iyi. Benimle sohbete başlamak için Ömer'i ortaya ne cesaretle atıyorsun?
Zeynep, seni anlıyorum. Bu durum...
Beni anlıyor musun? Anlıyorsun demek. Gerçekten mi? Sen hiçbirinin livat kablosunu kestin mi? Hiç senin sevdiğin adam öldü mü?
Şey... Hayır ama...
O zaman nasıl anlayabilirsin ki? Beni anladığını nasıl söylersin?
Bir çocuk kaybettim. İlk yılımdı. Ve benim hatamdı. Bir türlü kafamdan atamadım. Ve sonunda bir sinir krizi geçirdim. Bir süre izin verdiler. Gittim. Geri geldiğimde yüzüme bir gülücük koydum ve herkes iyi olduğumu zannetti. Ama ben bir çocuk kaybettim Zeynep. Bunun acısı dalgalar halinde gelir. Biraz sessizlik olur. Ve sonra başka dalgalar gelir. Hayatına burnumu sokmaya çalışmıyorum. Sadece duygularını yaşamana yardımcı olmak istedim.
Ömer'i özlüyorum. Çok özlüyorum. Dalgalar halinde değil. Kesintisiz bir şekilde. Ama bu konuda konuşamam. Ömer'den bahsedemem. Çünkü bu beni çok korkutuyor. Tamam mı?
Tamam.